Selam arkadaşlar. Bu videomuzda da WordPress nedir konu başlığını inceleyeceğiz. WordPress nedir? WordPress, Blogger gibi içerik oluşturabileceğiniz bir hizmettir. WordPress iki tip olarak sunulur. Birincisi tamamen ücretsiz olarak tek tıkla blog yazmaya başlayabileceğiniz bir sistemdir. Tamamen Blogger'a benzer. Diğeri ise hosting, domain ve kodlama bilginiz olması gereken bir sürümdür. WordPress kaça ayrılır? WordPress ikiye ayrılıyor. WordPress.org ve WordPress.com olmak üzere. WordPress.com, Blogger gibi blog sitesi oluşturabileceğiniz bir hizmettir. Çeşitli paketleri ile birlikte alan adı, hosting vesaire edinebiliyorsunuz. Ya da kendi WordPress uzantısıyla ücretsiz bir site açabiliyorsunuz. Bir diğeri ise WordPress.org açık kaynak CMS yazılımıdır. WordPress dosyalarını indirerek kendi hostinginize yüklemeniz gerekmektedir. Bunun için alan adınız olması gerekiyor ve hostinginizin de olması gerekiyor. Bu sebeple maliyeti de vardır. Şimdi Blogger mı WordPress mi kavramlarına baktığımız zaman blogger.com, WordPress.com ikisi birbirine benzer. Şimdi Blogger daha çok kullanıldığı için, paneli daha rahat olduğu için blogger.com tercih edilir. Ancak WordPress.org ile karşılaştırdığımız zaman WordPress.org Blogger'ın üstündedir. Çünkü açık kaynak CMS yazılımı olduğu için ve kodlama bilgisi gerektirdiği için tamamen özgürdür. Yani kendimiz istediğimiz şekilde profesyonel yazılımlar yapabiliriz.